Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Rod'u arabayla... Ay araba diyorum. <laughs> Trenle arabayı karıştırıyorum. Trenle ezmeye çalışacağız. Tabii bunu her şey Ghost modunda olacak. Yani yap öyle. Beni öldürecek. Yapacakmış. Ya bir seni dolduracakmış. <laughs> O ne, o ne biçim söz lan? Yani onlar artık yok. Yalan onlar. Ghost modunu açarsanız öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar biliyorsunuz Ghost değil mi? Değil mi? Tamam. Ya biz burada başka bir şey oynuyoruz. Tamam Rod. Rod lütfen. Bizi kesemezsin biliyorsun. Bir her şey bitti. Ama bu üçüncü bölümü duyacaksınız. Rod nerede? Nerede? Evet. Oynama. Adama tren çarpacak ya. Ben, ben bunu eskiden yapmıştım. Siz biliyorsunuz. Ben eskiden ben YouTuber'dayken kendimi YouTuber yapmıştım.
Kids today, I'm looking for the chubby ones.
Tamam.
To find these chubby kids, and they're gonna make some ice cream fun.
Tamam. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Evet. Oynuyorsunuzdur. Şimdi bunu almaya çalışacağız. İzle. Aha bak. Bak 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 bak. Rod'u işte böyle ezmeye çalışacağız. Yani kısa diyelim. Rod ölecek. Şu anda Rod'u bekleyeceğim. Rod. Aha. Çıkmıyor lan. Oha. Rod book. Hadi. Hadi koş koş koş. Aha. Hadi. Yap. Reklam Allah için tamam. İstiyorum, seviyorum reklamı. Ama lütfen gelme, gözünü seveyim ama.
Rod. Oha, o da ben ve Rod'u delirtti. Rod. Ben ben çekmiyorum. Tamam hadi bak bir daha yap. Rod. Öldü Rod Rod. Ölmüyor adam. Sadece şey yapıyor da anlamıyorum. Yani bakayım. Daha bir şeyler var mı? Aa bir dakika, bir şey unuttum. Tüh. Ama yani baştan. Bu sefer de evet ikinci gücümüze bakacağız. Yani Rod'u ezmeye çalışacağız. Ay ya ezeceğiz diyorum. Rod'u vurmaya çalışacağız. Şimdi ben reklamla bir şey alacağım. Reklamla şu elektrikli olan silah var ya. İşte onun mermisini alacağım. Yani artık Rod var ya, Mehtap, Mehtap. Ben de artık Rod'una pişman olacak. Pişman olacak. Diyor ki çek şu anda. Allah'ım ne olur beni bu oyundan silin, silin, silin. Sapozları getirin falan. Charlie'yi getirin diyor. Ben Charlie dediğim. Bunu kurtarıyorum. Niye mu dokundun?
Bir dakika. Tamam.
Hey, you! Yes, you tell me, sweet little boy. Yes, you! I know you have Liz, and I want you to release her. Liz? I think you're confused, boy. <laughs> No, I know it's you. I saw her in the trunk of your dirty van. If you don't release it, I'm gonna fry your brain with this shotgun that I made myself. <laughs>
Bir dakika.
Do you really think I know who you're talking about, huh?
Sen onu eğitmek istemiyorsun diyorsunuz değil mi?
I don't remember the names of all the children I capture, you idiot!
Bana bu silah eşlemez. Anlıyor musun beni?
Stupid boy! You have the guts to face me, huh? But you're not fat enough to be useful to me, huh?
Şu anda polis var sanıyoruz lan.
Wait a second. There's an easy solution to that. Open up and say, ah.
Hadi. Oha yürüdü lan.
Perfect landing. <laughs> What have you done?
Sen bana ne yaptın?
Oh, it's very tasty ice cream.
Karnım ağrıyor. Ama dondurma çok lezzetliydi.
I don't know why you did this, but I'm gonna exterminate you anyway.
Neyse alayım.
Oh, what's happening to me? What is this?
Aa, tombiller oldu. Sen neden top vuruyorsun?
Oh, hello, chubby boy. Now you're plump and plummy just like I like it.
Merhaba tombili çocuk. Vurma ister misin? Sen aptal.
<laughs>
Evet. Çocuk orada dondu. Silah silah silah. Ben uzun zamandır oyun oynamadık. Paslanmışız lan. Sonra ben yine bir reklam izleyeceğim. Evet, bu reklamla ne yapacağız bilin bakalım. Bu reklamla arkadaşlar Rod'u e, şey yapacağız. Ne yapacaktık lan? Ha, silahla vuracağız. Oha. Oha. O, o at mıymış? Ben onu maske sandık. Zaten tabi olur. Zombi. Ben videoda etmiyorum. Klik yapma. Lan, lan zombiyi de ben oynayayım. Şuradaki çapçık oynayayım. Tamam. Nasıl?
Is anybody watching?
Öldü. Ölmedi tabi. Bir saniye. <laughs> Hadi ben sizi yuvarlayayım mı? Hmm. Yaptım lan burada. Evet. Şimdi bir elim bedava. Mi? Bir dakika, ben kalkma demedim mi arkadaşlar? Ama adam kalkıyor. Hangi diyorsanız yorumlara yazın. Tamam. Şu anda burada bir şimdi bu kulübünün içine koyacağım. Yanında. Arkadaşlar dur, bunun adı hikayesini anlatacağım. Eskiden abi bu salak <laughs> okulda çok aptalmış. Çok çok tombilmiş. O yüzden tombil insanları kaçırıyor. Bu ne biçim mantık lan? Yok ya. Lan sen de ne kolay mantık varmış. Vallahi maşallah. Tamam. Senin bunu kafana atabilirim. Bir dakika atacağım. Onu atacağım. Şimdi çıkma zamanı var diyor. Ama attım. Tamam. Bakın ben size şeyleri de göstereyim. Şimdi burada golden ticket varsa eğer alırız. Ama neyse, hepsi videonun burada sonuna gelelim. Sizi sev çok seviyorum arkadaşlar. Bugün Rod'u trendi ezdik. Ona işkence yaptık. Eğer daha fazla böyle Rod'u işkence yaptık. Burada balık var. Aa, altın var. Neyse. Tabii bitirelim. Evet. Ve bye bye. Yine böyle yapacağım ya. Sizi de sıkılacak ki.